Sessiz ve karanlık. Sizler
Güzel. İfade edemiyorum. Çok mutluyuz. Çok güzel. Her şey çok güzel. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Çok güzel duygular bunlar.
Kahraman polislerimiz.
Çok sağ olun.
Bugün kahraman güvenlik güçlerimize geliyor bugün. Bırakmıyor ve mahallemizde Anneler Günümüzü kutluyor.
Kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.
Evet teyzem, anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Çok sağ olun siz de. Sağlık olsun, şu virüsten kurtulalım. Virüs bitsin de çoluk çocuğuma kavuşayım. Evet, çok korkuyorum. Çabuk eve gitmem lazım. Bir de yasak almayayım, ceza. Çok mutluyum. Çok güzel bir duygu. Zaten ilk defa çiçek veren oldu bana hayatımda. O daha güzel mutluluk.
Oradan çek. Teyzem, anneler gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Emniyet Teşkilatı adına Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sepetiniz var mı? Sepetiniz?
Sepetiniz var mı?
Yok mu aşağı inecek kimse? Verelim size de.
Çok mutlu oldum. Duygulandım. Allah başımıza eksik etmesin polislerimizi, emniyet güçlerimizi.